Boğa burcu çocuğu özellikleri. Burçlar kuşağının en inatçı çocuğuna hazırlıklı olmanızda yarar var. Çünkü görüp görebileceğiniz en inatçı çocuklardan biriyle karşı karşıya kalacaksınız. Eğer bu konuda kendinizi hazırlamamışsınız, evin savaş alanına döneceğine, istediğini yaptırmak için tüm imkanları kullanacağına emin olabilirsiniz. İhtiyaçları yok gibi görünseler de ilgi beklerler. Bir boğa burcu çocuğu daha minicikken gelecekteki evini, arabasını şimdiden yapmaya başlayacaktır. İlk yıllarında çok sakin ve temel ihtiyaçları dışında neredeyse hiçbir şey karşısında ağladığını göremeyebilirsiniz. Yaklaşımınız olumlu ise gürültücü olmayacaklardır. Boğa burcu çocukları ilgiye ve sevgiye çok fazla ihtiyaçları yokmuş gibi görünürler. Ancak ilgisiz duramazlar. Özel eşyalarını yanınıza almayı unutmayın. Yapacak bir şeyleri olmadığı zaman bir yastık bulup sessiz bir köşede uykuya dalar ve sizi pek fazla uğraştırmazlar. Tabii evin dışında bir yerlere gidiyorsanız o zaman iş değişir. Evlerinin güvenli ortamının dışına çıkıldığı zaman huysuz ve huzursuz olabilirler. Bu nedenle seyahate çıkarken mutlaka onun özel yastığını ve birkaç parça oyuncağını yanınıza almayı e, tavsiye ederiz. Boğa burcu çocuğu beklenmedik değişimleri sevmez. Toprak elementi bir burç olarak boğa burcu ayaklarının yere sağlam bastığını hissetmek ister ve bu onlar için oldukça önemlidir. Yaşamında bir altyapının olmaması, rutin ve düzen eksikliği, ani beklenmedik değişimler boğa burcu çocuğunun huzursuzluğunun en temel nedenleridir. Küçük boğa da aynı erişkinler gibi kendi yapabilirliklerini kendi hızında keşfetmeyi, iteklenmeden yaşamlarını devam ettirmeyi tercih eder. Boğa burcu çocuğu genellikle okulun rutinine ve disiplinine uyum sağlamakta hiç zorlanmaz. Kuralları bozmayı ya da kendi isteklerine göre değiştirmeyi tercih etmeyen boğa çocuğu tam tersine yapabileceklerini ve yapamayacaklarını açıklayıcı olan kuralların varlığından memnuniyet duyar. Okul yaşamındaki düzen ve belirlilik kendini rahatlattığı ve güven duygusu oluşturduğu için erişkin bir boğanın hayatında bile bu tür kurallar görmek mümkündür. Ancak hiç beklemediği anda keyfini kaçıracak dayatmalar, nedeni açıklanmayan kurallar boğa burcu çocuğunu öfkelendirebilir. Boğa burcu çocuğu hedeflerine emin adımlarla ilerlemeyi sever. Boğa burcu zodyak içindeki en sabırlı ve metanetli burçtur. Amacına ulaşıncaya kadar yılmadan sabır ve inançla yoluna devam eder. Erken yaşlarda boğanın bu özelliği kimi zaman insanlara karşı bağlılık ve sadakat, kimi zaman da inatçılık olarak tezahür eder. Boğa burcu üyeleri aslında materyal dünyada yaşayan realistlerdir. Soyut fikirlerden çok duyuları ile algıladıkları somutlukları tercih ederler.
Boğa burcu çocuğu nerelerden, nelerden hoşlanır? Boğa burcu çocukları dokunma duyuları ile hissetmek isterler. Bir oyuncağı veya giysiyi dokunduğunda beğenir. Toprak elementi olduğu için doğada gezmeyi, çamurlara bulanıp oynamayı, yağan yağmur sonrası su gölcüklerine girip, girip oynamayı, çiçekleri ve doğal ortamları sever. Doğada kendi halinde bulunan her şeyle yakından ilgilidir. Hayvanat bahçelerini, doğal parkları dolaşmayı sever. Boğa burcu çocukları enerjilerini atmak için toprakla iç içe olmalıdırlar. Onları sık sık doğal ortamlarda gezintiye çıkarabilirsiniz. Boğa burcu çocuklarının eğitiminde dikkat edilmesi gereken noktalar. Boğa burcu Venüs etkisinden dolayı sevimli, cana yakın, güzel ve etkileyici bir ses tonuna sahip burçtur. Sağlam bir vücut yapısına sahiptir. İnatçı ve güçlüdür. Sanatsal bir kişiliğe sahiptir. Yemeği ve zevk almayı sever. Tensel bir yapısı vardır. Herkesle kolay iletişim kurar. Bir hedefi olmazsa tembellik yapabilir. Onun hassasiyetlerinizi anlamanız gerekir. Doğum haritasını inceleyerek onun yeteneklerini ortaya çıkarmaya çalışın. Diğer çocuklarla kıyaslamayın. Onun sizden farklı özelliklere sahip olduğunu unutmayın. Kendisini geliştirmesini sağlayacak hedefler sunun. Onun yeteneklerine uygun mesleklere yöneltin. Boğa burcunun olumlu yanları. Güneş burcu boğa. Güçlü, güzel ve etkileyici ses, dayanıklı bir vücut, kolay vazgeçmez, sanatçı, güzel bir yüz, gelişmiş tat duyusu, estetik, sabırlı, uysal. Boğa burcu çocuğu ve dikkat edilmesi gereken olumsuz özellikleri. Çok inatçı. Yanlışını görse de vazgeçmez. Kabadır. Öfkelenirse çok kırıcı olur, her yeri dağıtır. Yap dediğinizi yapmaz, yapma dediğinizi yapar. Çok yer kilo alır. Tembeldir. Haz düşkünüdür. İstediği bir şey varsa gözü başkasını görmez. Maddiyatçı ve çıkarcıdır.